Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlarım benim? Ben de çok iyiyim. İnşallah siz de sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bunun için duacıyız. İnsanın en büyük serveti her zaman ne diyoruz? Tabii ki sağlık. Sevgili arkadaşlar, şimdi bir süre böyle zaman ayırdım, yani çıkmadım. Onun nedeni de bazı şeyleri, yani yeni projeler üretmekle alakalıydı. Onlara hemen fazla şey yapmadan bilginiz olsun diye ilk defa. Bu arada sadece kahve falı değil, sizin isteğiniz üzerine işte eklemeler yaptık. Kahve, tarot, su ve bakla. Bakla falında da sizlerin karşısında olacağım. Yine periyodik şekilde gidecek, burç burç bakacağım çünkü. Evet arkadaşlar, sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olduysanız çok mutlu oldum. Aramıza hoş geldin diyorum. Ve like'larınızı videoların devamı için like, yorum, ufacık bir zamanınızı ayırırsanız ileriki videolar için çok dediğim gibi önemli bunlar. Ellerinize sağlık diyorum. Evet, neyse haliniz çıksın faliniz diyelim mi? Hadi bakalım. Oh. Şöyle göstereyim. Baya baya şeyler var. Evet sevgili arkadaşım. Şunu da şöyle koyalım. Tabağımıza da bakacağız ya. Bazen çok böyle duraksıyorsun diyenler var sevgili arkadaşlar. İlk defa sizin karşısında açıyorum ben çünkü. Yani ezbere bilmem neye şeye göre bakmıyorum. Onun için de birazcık böyle ara sıra duraksarsam kusura bakmayın, o da faldan yani. Sonuçta haberleri sunmuyorum, önceden hazırlanmış. Neyse hadi yeter bu kadar sohbet diye hani şimdiden duyuyorum fala geç artık diye. Arkadaşım şöyle bir şey söyleyeyim ben sana. Kesin ve net kararlar alacağın bir döneme gireceksin. Ve bunun için hazır mısın değil misin bilmiyorsun. Yani ne kadar hazırsın. Böyle özellikle de ortak paylaşımlar var. Yani ortak paylaşımlarınla ilgili kesin kararlar alacaksın. Yani ileriki dönemde maddi konularda böyle ortak hareket ettiğin insanlarla yeni kararlar alabilirsin. Yani bu karar bir yol ayrımı da olabilir senin için. Çünkü yollar ayrılıyor bakın yani. İkili ilişkilerinde adeta böyle canım benim ya yaprak gibi bir sağa bir sola savruluyorsun canım ya.
Yani buna neden olmuş. Yani böyle senin bir sıkıntın var. Hakkını, değerini bulamadın. Böyle kariyer, evini de böyle etki altında bırakmış. Ya bu durumda yani ilişki evinde de aynı duygular hissetmene neden olmuş. Yani sen sınırlarını zorlamaya çalışıyorsun. Yani bayağı bir zorlamaya çalışıyorsun. Hani bir takım olaylar oluyor ve bu olayların ya da insanların sana artık seni olumsuz etkilemeyeceğini işaret ediyor. Yani bu zamana kadar çok olumsuz olarak etkilenmişsin. Canım benim. Yani böyle çok uzak değil, yakın bir tarihte geçmiş. Böyle seni birazcık sarsmış aslında. Yani olması gereken her şeyi de gösterecek. Daha henüz bitmiş değil. Böyle birlikte zaman geçirdiğin insanların hani bu dönemde gerçek yüzlerini görmen mümkün. Yani dostun düşmanını çok güzel bir şekilde yapacaksın. Yani anlayacaksın. Kıskançlıkların var. Yani bazı kişilerin dedikodu yapmasını ve böyle senin ilişkine şüphe tohum etmesine neden oluyor. Yani ortalıkta bir şey yokken şüpheye düşüyorsun. Kafandaki belirsizlikleri çözmek için böyle birazcık daha zaman gerekiyor sana. Yani sonradan da böyle öyle güzel cevaplar vereceksin ki onlara. Yani resmen kendi kendine organize olacaksın. Yani sosyal medyayı aktif kullanman yeni insanlarla da tanışmana neden oluyor. Yani arkadaşlıklar bazı ilişkilerin perde arkasını öğrenmene neden olacak. Yani böyle yanında dost gibi taşıdığın veya dost olarak bildiğin kişilerin hepsinin maskesini düşecek. Keza kendi kendine düşecek, keza sen düşüreceksin. Ve dostunu da düşmanını da anlayacaksın. Yani ama partnerini sahiplenmişsin. Yani kıskandığını tavrınla gösteriyorsun. Aynı tavrı ondan da göreceksin ama. Yani çok fazla hani fazla naz aşık usandırır derler ya. Artık hani böyle birazcık geri çekilme. Ha, vazgeçme demiyorum. Birazcık geri çekilme yapıp bir karşıdakini dinle bakalım. Yani suçsuzken veya yaralıyken değil mi? Suçsuzsan suçlu duruma düşme. Onun için birazcık hani kendini dinle, karşıdakini dinle.
Çünkü birlikte olduğun kişiler değil, yani bu dost olabilir, arkadaş, sevgili, sana karşı böyle hal ve hareketleri, sevgisini gösterme biçimi ayrıca önem kazanacak. Bak yeni dostluklardan bahsediyorum. Çünkü bu dönemde onlarla uzun bir hayat yolculuğuna çıkıp çıkmamaya karar vereceksin. Çünkü korkmuşsun. Eskiler dost bildiğim, şimdi de nasıl güvenip dost olabilirim? Yani o güveni kendime nasıl sağlayacağım veya karşısındaki kişi nasıl sağlayacak bana diye de düşünebilirsin. Bu dönemde yani onunla uzun bir hayat yolculuğuna çıkıp çıkmamaya da karar vereceksin. Sadece düşündüğün şeyle alakalı. Eğer istediğin tepkileri vermezse, öyle sahiplenildiğini hissetmezsen, yani çünkü öyle hissediyorsun, birazcık daha vakit var diyorum ya, işte sahiplendiğini karşı taraf açısından hissetmezsen yollarınız ayrılabilir de. Yani bu da çok çok kötü bir şey değil. Nasıl ki birliktelik çok güzelse sessiz bir şekilde, medeni bir şekilde ayrılmak da aynı. Ama işte gel gör ki herkesin yarası. Etrafındaki insanlar söylediklerine ve davranışlarına hiç olmadık anlamlar yükleyebilir. Yani kuruntulu ve şüpheci davranabilirsin. Bu da normal. Yani çevrende çok göz var senin ya. Böyle bir alıp veremediklerin nedir? Ve de böyle şey var canım benim. Gayrimenkul ya da arsa satın almayı düşünüyorsan bu anlamda böyle araştırmalarını arttırmak isteyeceksin. Hani bu miras, mal, mülk konularında meydana gelecek gelişmeler var. Maddi anlamda rahatını sağlayacak seni, rahatlamanı. Eğer birine borçlandıysan da bu kişiden duyacağın sözler biraz canını sıkabilir sevgili arkadaşım. Yani harcamalarını üstlendiğin biri varsa yani bu dönemde onun masraflarına bir çeki düzen vermek isteyebilirsin. Ve hani böyle kısıtlamaya gidebilirsin. Ya da birine maddi anlamda düzenli olarak destek olmaya başlayabilirsin. Yani bu birazcık da mecburiyetten de kaynaklanıyor sevgili arkadaşım. Yani bayağı şöyle tabağımıza bakalım. Burada kafanda hep soru işaretleri. Aslında yani özünde çok iyisin ama her zaman da söylerim yani iyi olmak, ya dürüstlük tamam dürüstlük de bak dürüstlüğü ne gözyaşı döküyorsun. Yani dürüst olduğun için, yani dürüst olduğun için sana kızıyorlar. Çünkü insanlar şeydir, duymak istediğini duyar. Yani söylemen gerekiyor. Sen dürüst davranıyorsun ama bir şekilde o da hani duymak istemediği bir acı veriyor ona. Bunlarla ilgili hiç kendi istifini bozma. Çünkü genel olarak baktığım zaman, yani şöyle söyleyeyim. Hani sende bir belirsizlikler var ya, o belirsizliklerin çözüme kavuşturacaksın. Bu bir. Ve hani kalbindeki şüphe diyeyim kıskançlığa dönüşecek. Yani hatta dönüşmüş bile. Pek fazla üzerine varma diyorum. Bak kıskançlık tamam. Abartılardan bahsediyorum açıkçası. Ve son olarak da vallahi canım benim o kadar duygusal bir yapıya sahipsin ki. Çok. Yani bunları bastırmaya kalkacaksın, zorlanacaksın. Yani duygularını bastırmakta zorlanacaksın biraz canım benim ya. Ama ne yapalım? Hayat böyle gidiyor. Yani bence çok güzel bir faldı. Sadece kafanın karışıklığıyla ile ilgili bir takım şeyler var. Evet sevgili arkadaşım, bir sonraki falımızda görüşmek üzere diyorum. Sağ alt köşede abone ol butonu var. Abone olduysan çok teşekkür ederim. Lütfen bildirim ziline ve like'larınızı, yorumlarınızı nacizane bir çiçek, bir emoji de gönderseniz videoların devamı için gerekiyor. Şimdiden teşekkür ediyorum sizlere. Eğer özel bir fal için bana ulaşma, size nasıl ulaşabiliriz diyorlar. Şöyle söyleyeyim. Videoların altında WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz yazarak. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki falda görüşmek üzere. Bay bay.